Daha önce thevenin eşdeğer devresini görmüştük. Bir voltaj kaynağı ve bir ona bağlı seri bir dirençten oluşuyordu. Özellikle bunların özel isim vermek üzere thevenin anlamında TH indisi koyduk. Thevenin eşdeğer devresinin en önemli özelliği herhangi bir devrenin temsili olmasıydı. Bir voltaj kaynağı ve bir direnç ile temsil edebilmesi. Tabii söz konusu olan şey herhangi iki uç arasında. Başka eşdeğer devreler yok mu? Elbette ki herhangi bir devrenin pek çok çeşit, belki de sonsuz tane eşdeğer devresi bulunabilir. Ama burada aslında aranan şey en basit eşdeğer devrelerinin söz konusu olması. Yani burada en basit eşdeğer devreler aranıyor. Çünkü hesaplamaları kolay ve sonradan bağlantı kurduğunuzda yine oluşacak değerlerin hesaplaması kolay. Bu devre thevenin devresiydi. Bir de Norton devresi var. Norton devresi ise thevenin devresiyle karşılaştırırsak thevenin devresinde bir voltaj kaynağı direnç seriydi. Burada ise bir akım kaynağı ve direnç birbirine paralel. Peki bir Norton devresini nasıl elde ederiz? Yine aynı mantıkla diyelim ki biz bunu bir çarşıdan aldık ama iç yapısında böyle bir devre var. Kutusu şöyle ve biz bu mavinin içine giremiyoruz. Sorumuz acaba bu IN, I Norton ve R Norton değerleri nasıl elde ederiz? Yine aynı şeyleri uygulayacağız aslında. Yine açık bırakacağız, voltajını ölçeceğiz. Daha sonra kapatıp akımını ölçeceğiz. Aslında ilk aşamada kapatıp akımını ölçtüğünüz zaman hemen devreden görünüyor. Bakın burayı kapatıp da akımını ölçerseniz buradaki direnç 0 ohm olacağı için şuradaki dirençten hiçbir akım geçmeyecek ve buradaki kaynaktaki akım tamamen buraya yöneleceği için ölçeceğiniz akım Norton akımı olacaktır. Dolayısıyla akım ölçerek doğrudan doğruya Norton akımına ulaşacaksınız. Dolayısıyla devreyi kapatıp hemen Norton akımını ölçebilirsiniz. İkinci olarak da A ve B uçlarındaki voltajı ölçeriz. Bu ölçeceğimiz voltaj acaba ne olacak? Ne tahmin ediyoruz? Aslında bu akım zaten burası açık olduğunda buradan devam edecek ve bunun üzerinden geçecek tamamen. Burasının voltajı Buraya V diyelim. V eşittir ya da VR diyelim. VR eşittir R Norton çarpı I Norton olacak. Dolayısıyla şimdi yaptığımız iki ölçümün sonuçlarını yazalım. AB açık, yani devre olarak açık. Hiçbir şeye bağlanmış durumda değil AB'yi. VAB'yi ölçüyoruz. Aslında ölçtüğünüz VAB direncin üzerindeki voltaj. Yani VR ile VAB birbirine eşit. Bu birinci durumdu. İkinci durumda da AB kapalı, yani İngilizce olarak short dediğimiz durum. Bunu kapattığınız zaman ise, şöyle kapattığınız zaman ölçeceğiniz akım Norton akımına eşit olacak. Yani şunu kapatıp da buradan ölçeceğiniz akım, buna da IAB akımı diyelim. IAB akımı eşittir IN olacak. Peki artık son olarak ne biliyoruz? Zaten IN'yi hesapladık. Bunu hesapladık. Geriye ne kaldı? VR'yi bulduk. Yani VAB'yi bulduk. Eşittir IN çarpı RN'den Norton direncini bulabiliriz. Böylece Norton eşdeğer devresini sadece şuradaki ölçümlerden bulabiliyoruz.